Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle beraber Roblox oynayacağız.
Roblox biliyorsunuz son zamanların yükselen neyi? Platform mu bu?
Yükselen, evet.
Bir platform değil mi? İçinde bir sürü oyunun bulunduğu bir platform. Biz de bu platformda kardeşim Murat ve ben Roblox'u ne yapıyoruz? Çok seviyoruz değil mi?
Evet.
Yalan söyledim arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum. Ama Murat için oynayacağım. Evet. Çok seviyorum. Çok sevdiğim için de şimdi sizinle beraber şöyle gördüğünüz
Geldim. Geldim. Oyunu oynayacağız.
çok şey var. Bu oyunun ismi ne Murat?
Iron Man.
Iron Man. Oyunun ismi Iron Man. Şimdi record yaptın mı sen?
Mesela evet.
Record video.
Şimdi abi chat'e bunu yazacaksın.
Benim üstüme bir tane adam çıkmış.
Play'de. Play'de. Şimdi chat'e tıkla.
Play yaptım.
Benim yazdığım şeyi yaz. Bak.
Ne yazdın?
Call Suite.
Call Suite.
Hani onu yaz. Sonra buradan bu ekran çıkacak abi. Buradan herhangi birisini tıkla.
Bir dakika.
Ondan sonra bir tanesini seç. Iron Man olacaksın.
Yaptım. Call Suite dedim.
Tamam, buradan istediğini seç.
23 seçtim.
Kal mark yap.
Call Mark. Oldu mu? Oldu mu şimdi?
Şimdi şu an bak oluyor.
Iron Man miyim şu an ben?
Dönüşüyorsun.
Nasıl dönüşüyorum? Dönüşmüyorum.
Ha, birazcık beklemen lazım.
Why don't we? Neden biz değil yazmış sırtına da. Evet arkadaşlar, siz de bu Roblox'la haşır neşirseniz bize biraz söyle.
Neredesin? Heh.
Oo, inanılmaz.
Görüyor musun?
İsterseniz yorumlarda bize Roblox isimlerinizi...
Bir daha dene abi.
Aa, süper bir şey oluyor. Süper.
Oluyor mu?
Bak uçuyor uçuyor bir şey oluyor. Roblox isimlerinizi yorumlara atın. Birbirimizi arkadaş olarak ekleyelim. Aa, vallahi oldu.
Oldu mu?
Süper. Süper.
Şimdi birbirimizi bulalım.
Nereden bulacağız kanka? Nasıl bulacağız? Ben neredeyim onu tarif edeyim sana. Hiç bilmiyorum.
Yanında kim var?
Aha, bir şey oldu.
Yanında kim var? Şu an ekrana geldin.
Oo!
Şu an yanımda
Ne diyor bu ya? Murat, bunu nasıl süreceğim ben? Böyle. Mask diyor. Onun mask. Dur tamam.
zıplama.
Rocket.
<laughs>
Kanka yok ya. Bu sadece dönüştü. Arkadaşlar gördüğünüz gibi insandım. Iron Man'e dönüştüm. Ama tekrar şimdi. Aa! Murat. Ne yapacağım ben bunu bilmek istiyorum ama.
Neredesin ya?
Ne bileyim kanka.
Spider-Man var yanımda.
Spider-Man mi var?
Hı hı.
Wow.
Oo, bana vurma. Bana vurma.
Siz arkadaşlar Roblox'ta hangi oyunları oynuyorsunuz? Bunları da bize yazabilirsiniz. Başka ne oyun var Murat?
Mesela kasa oyunu var.
Kas oyunu ne demek?
Kasa oyunu Muscle Man.
Muscle Man.
Evet.
Muscle Man. Kas adam yani.
Evet.
Orada ne yapıyor? Halter falan mı kaldırıyor?
Evet. Doğru bildin.
Kaç kilo kaldırıyor?
Senin gücüne yani böyle kaldırabiliyorsun 8K'dan sonra başka bir şey.
8000 kaldırabiliyor mu 8000?
Aha, 8K'dan sonra 2K'dan sonra.
Arkadaşlar yani 2, 2000, 8000 bu nasıl bir adammış ben anlamadım.
Dur seni. Aha, seni buldum bak. Bak bak.
Yemin et.
Valla.
Gel yanıma. Gel yanıma, dans edelim. Nasıl buldun Murat? <gasps> Dur yanımda. Neredesin? Şu yerde sürüne.
Dans mı edelim? Dans mı edelim?
Aynen dans edelim aynen.
Bana bak.
Dans şeyi var mı?
Var.
Hadi edelim dans.
Ediyor mu ama o da var.
Sen yerde sürünüyorsun şu an bende.
Nasıl?
Bak.
Kalktım ben ama.
Aha. Disconnect dedi.
Evet. İnternet.
Arkadaşlar.
Abi.
Çok kötü bir şey oldu şu an. Wow. Güzel dans bro.
Evet. Uy, arkadaş.
Peki bir Iron Man'de olmazsa olmaz olan özellik nedir?
Roket.
Roket uçma mı diyorsun yani? Ne?
Şuradaki roket.
Tam ne işe yarıyor o roket? Uçurmaya yaramıyor mu?
Yani uçurma bence de daha güzel yani. Onu. O da güzel.
Silah?
Silah. Roket.
Silah var mı peki burada?
Bomba var. Fight. Flame. Mesela. Yani o uçurur.
İnanmıyorum ya. Attı beni.
Bakın arkadaşlar mesela.
Tekrar join yaptım arkadaşlar. I'm gonna try join to this game.
Arkadaşlar abimin ismi Murat alt tire.
I don't what is this name. I don't know what is this name.
Bir dakika.
What is name? Or ah yes.
Girdim. Dur orada bekle abi, geliyorum.
But it doesn't work bro.
Dur geliyorum oraya.
E ne olacak? Ben şimdi burada yerde yatıyorum.
Ben reset çektim.
<laughs> Reset çektiğin için mi öyle oldu?
Hı.
E ne oluyor bu Murat ya? Ben anlamadım hiçbir şey. Uçurdu beni, atıyor bir yerden beni aşağıya. Baksana. Bak bak. Bu ne? Bu ne şimdi? Bu ne şimdi?
Bana da vurdular. Arkadaşlar part 2'de
Aa, burada sen de varsın.
neredesin? Evet.
Burada bulabiliyorum seni. Examine.
Sakın unfriend yapma.
Tamam. Ne yapmayayım?
Unfriend. Şunu tıklama.
Unfriend. Unfriend ne demek? Friend ne demek? Friend. Friend diye yazılır.
Arkadaş.
Arkadaş demek. Unfriend ne demek?
Arkadaşlıktan.
Arkadaşlıktan çıkartmak demek. Yani arkadaş olmamak. Mesela şey gibi simetri, asimetri. Simetri ne demek? Her tarafı iki tarafı da birbirine eşit yani. İki madde de birbirine eşit aynısı. Parça ortadan bölündüğünde. Asimetri ne demek? Ortadan bölündüğünde, parçalandığında iki tarafı da birbirine eşit olmayan demek.
Abi.
Beni almadı, beni almadı yani. Beni inatla beni almıyor. Şurada tutuyor beni.
Reset çek şeyden.
Nasıl yapıyorum ki reset?
Şuraya giriyorsun abi. Ulan mesela.
Of.
İngilizcem iyi değil ama oyunun her şeyini biliyorum.
Evet ama ben biraz biraz hakim aslında. Oyunsal verilere, oyunsal ifadelere aslında Murat hakim. Evde de bir tane misafirimiz var. Misafirimiz sinek. Yakalayamadım. Yani yakalamayı denemedim daha doğrusu. Yok Murat. Heh. Evet arkadaşlar sonunda
Bir dakika. Gördüm seni.
şimdi
Geliyorum, seni bombalayacağım abi. Bombalayayım mı?
yap lan, canın sağ olsun, bombala.
Neredesin ama? Dur, o sen misin? Yok.
Send suite yapınca ne oluyor? Send suite.
Sen suite.
Takım gönder demek. Send suite. Takım gönder. Ne gönderiyor?
Sen suite. Bir dakika ben deneyeyim. Sen de yaz.
Ben yazdım. Control suite var mesela. Bunlar kodlar değil mi sizin oyununuzda?
Galiba. Ben bu oyuna girdim.
Hadi çıkalım hemen başka bir oyuna girelim ya. Yeter bunu oynadığımız. Adopt Me'ye girelim.
Tamam.
Adopt Me. Record'u kapatma bence.
Stop raging.
Stop mu yapman lazım illa?
Hı hı.
Tamam.
Stop yapacağım.
Stop yap. Stop yap. Biz de bunu durduralım. Evet arkadaşlar. Daha demin Adopt Me'ye gireceğiz dedik ama tekrar merhaba bu arada. Adopt Me'ye giremedik arkadaşlar. Biraz internette biraz problem var. Neden bugün öyle bilmiyorum. O yüzden neye girdik bugün Murat? Şimdi Muscle Legends'a girdik.
Martial Legends.
Muscle Legends. Muscle Legends ne demek? Muscle kas demek.
Kas.
Legend ne demek? Legends.
Efsanevi.
Yani kas efsaneleri gibi bir şey mi demek?
Hı hı.
Çok değişik ya. Tamam. Benimki hala giriyor arkadaşlar.
Evet.
Biliyorsunuz yani her zamanki olay.
Şimdi abi sana buradan güzel bir tane pet seçelim.
Evet. Tamam. Pet dediğin pet ne demek arkadaşlar? Biliyorsunuz evcil hayvan.
Şimdi Strange bunu yükseltiyor. 17 yani bir tane kastında.
Strength ne demek? Strength güç.
Kas. Kas.
Güç gibi bir şey. Tamam mı?
Bak. Bunu saymayalım çünkü ben bunu kullanıyorum.
Tamam.
Bak bunlardan istediğini seç. Bu arada 3G yaptım.
Peki agility ne demek?
Eglets. Eglets.
Agility.
Bilmiyorum ki Eglets.
Kondisyon.
Kondasyon.
Mesela kondisyon ne demek? Dışarıda koşarsın koşarsın çabuk yorulursun ya. Bu kondisyonun düşük demek. Koştun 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 ama hiç yorulmuyorsun. Bir saat boyunca koştun.
Girdim ben.
Bir saat boyunca koştun yorulmadın. Bu da kondisyonun iyi olması demek. Yani
Arkadaşlar benim Blue Phoenix'i bilenler gücünü bilir. Arkadaşlar ama gücü az yani.
ne bu?
Niye kovalıyorlar seni Murat?
Bilmiyorum ki. Öylesine.
Huh.
Bak arkadaşlar ama yani gücü
Yok kanka bu girmiyor. En iyisi ben senin izleyeyim seninkini. Durmadan atıyor kanka beni. Ben sinir oldum yani buna. Şimdi arkadaşlar kusura bakmayın da tableti kırmamak için zor tutuyorum. Çünkü tableti kırarsam Murat da bana saldırır. Onu da yapamam. Saldırır mısın? Tablet kırsam. Düşünsene şöyle geliyorum. Zınk diye dizime vurup kırıyorum yani. He? Ne yaparsın?
döverim.
Evet. Arkadaşlar ismimiz burada M Muhammed 2009 ama bu aslında bizim ismimiz değil. İsmimi söylememizde bir şey var mı? Sıkıntı var mı? Bu aslında bizim ismimiz değil. Murat'ın ismi biliyorsunuz Murat. Ama M Muhammed yani Muhammed Emin diye bir arkadaşın var senin değil mi?
Evet, o bana hediye etti birazcık eşyalı.
O evet. O Murat'a hediye etti bu hesabı. İçinde de birkaç tane eşya vardı. Murat oynasın diye değil mi?
Evet.
Peki şu büyük olan şeyler ne Murat?
Şu büyük olanlar onlar adamlar.
Of. Of. Sen büyük olabilir misin öyle?
Adam. Yok.
Niye?
Direkt öldürürüm.
O arkanda kovalayanlar ne?
Bunlar mı? Bunlar benim petlerim.
E peki bir şey söyleyeceğim. Sen kas çalışmayacaksın mı?
Çalışacağım.
Hadi çalış artık görelim.
Çalışalım, tamam.
Onu çalışabilir misin mesela?
Çalışabilirim ama ah, çıktı bak. Çok hızlıyım.
Hadi.
Tamam. Şuna tıklıyoruz. Bakın. Böyle kasıyoruz. Böyle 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 yapıyorsun abi.
Oo, çok iyi yapıyor biliyor musun? Yakınlaştır yakınlaştır. Karşıdan görelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi kol ve belinin aynı zamanda bacaklarının da çok sağlam olması lazım bu hareketi yapmak için. Yoksa ne yaparsın? Kendine zarar verirsin değil mi Murat?
Evet, bu arada arkadaşlar bunun strength'i 5K galiba. Öyle biliyorum.
Bayağı yüksek. Tamam. Kanka şimdi bence buna da ara verelim.
Evet.
En son senin o dediğin oyuna başlayalım.
Arkadaşlar bilmeyen kalmasın, oyunun ismini verelim. Çünkü oyun muhteşem arkadaşlar.
O Murat bayılıyor bu oyuna. İsmi nedir?
Arkadaşlar Naval Warfare.
Naval Warfare. Şimdi bakalım tekrar telaffuzda bir sıkıntı varsa hemen söyleriz.
Sen söyle.
Şimdi bilmiyorum, daha ismini görmedim çünkü.
Sen söyle.
O yüzden başlayalım, hemen gösterelim arkadaşlarımıza.
Tamam. Şimdi dur. Şimdi arkadaşlar oyun şöyle. İlk önce bir asker olur.
Girince göster.
Tamam.
Girince göster. Evet arkadaşlar şimdi yeni oyunumuza, yani ismi neydi?
Naval Warfare.
Bir daha, bir daha söylemeye çalış. Naval Warfare.
Naval Warfare.
Naval Warfare yani arkadaşlar şey diyebiliriz ya buna. Türkçe çevirdiğimizde ne gibi oluyordu?
Deniz Savaşı.
Deniz Savaşı değil mi? Deniz Savaşı. Bir nevi deniz savaşından bahsediyor burada.
Ben arkadaşlar.
Anlatayım 2 dakika.
Evet. Murat hemen benim bir dakika.
Şimdi arkadaşlar.
Çok özür dilerim, lafını bölüyorum. Benim çok bilgim yok bu oyunla ilgili. Sen record yaptın değil mi?
Hı.
Benim bu oyuna çok bir bilgim yok. O yüzden Murat size anlatsın arkadaşlar. Ben sizi yalnız bırakayım.
Evet arkadaşlar, ilk önce asker olarak doğuyorsunuz. Böyle şuradaki yeşil yere geliyorsunuz.
Bir şey sorabilir miyim? Asker olarak doğuyoruz ya.
Hı.
Türk müyüz yani burada?
Yok, Japon.
Çünkü asker olarak doğuyorsak bizim de şöyle bir sözümüz var.
Hı.
Her Türk asker doğar.
Mesela dur, şimdi ben anlatayım.
Tamam. Özür dilerim. Buyur.
Şimdi arkadaşlar böyle gemilere binebilirsiniz. Gemi yapıyorsunuz. Mesela bu adam tek kişilik yapmış. Ve görüyorsunuz.
Aa.
Mesela siz buraya geliyorsunuz. Şuradaki beyaz şey var.
Beyaz durma yeri mi orası?
Hı. Yok, durmak yeri değil.
Ne oluyor orada? Bomba mı atıyor?
Buradan large bomber.
Large bomber.
He.
Large bomber ne demek? Büyük yani geniş bomba. Büyük bomba.
Evet. Bunu alıyorsunuz. 5 zaten 5 TL. Çok ucuz.
Bu ne? Şeyle mi? Robux paranla mı? Robux parasıyla mı alınıyor?
Yok.
Oo.
Bakın burada tek kişilik var.
İnanılmaz.
Ben sürebiliyorum.
Sürebiliyorum de bunu bana. Hadi sür bakalım bir göreyim.
Dur, şu an ben ikinci yere geçtim. Heh. Evet.
Lütfen sür bunu ya.
Hadi.
Çık yukarı çık yukarı çık yukarı çık.
Tamam. O çıkmıyor.
<gasps> Ayda.
<laughs> Hayır.
Öldü <laughs> arkadaşlar. Biraz bu ne hatası oldu? Acemilik oldu biraz burada.
Evet, daha iyi oldu çünkü ben daha iyi göstereyim.
Evet, Murat şimdi daha iyi anlattı oyunu.
Şimdi arkadaşlar şurada bir tane yeşil bir şey var.
Yeşil şey ne?
Buradan oluşma zaten evet.
Aa, burası Japonya.
Ama burada buradan değiştirme var galiba. Takım değiştirme.
Evet, takım değiştirme.
Çok iyi buldum.
O paraşüte binebiliyor musun? Paraşütü kullansana.
Paraşüt yok. Robux bu. Bak.
Ha, Robux'lu mu alınıyor?
Mesela şöyle göstereyim. Ama uzun sürüyor biraz.
Tamam, problem yok.
Bak 50 Robux.
Ha, 50 Robux'muş.
Evet. Arkadaşlar buradan bir tane yeri seçiyorsunuz.
Oraya ışınlan dedi yani, teleport değil mi?
Seçiyorsunuz. Evet. Şimdi arkadaşlar burada iki kişilik var.
Oo, savaş var.
Oraya ben ilk önce bineceğim.
Ah, bindi be. Sen yine öldün Murat ya.
<laughs>
<laughs> Kurtulamıyor mu? Hadi. Of arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Yine hata oldu.
Öbür yere mi geçelim?
Beceremeyeceğiz herhalde.
Ben geçeceğim.
Hadi. Son kez. Son kez şansını dene. Bu arada arkada kanka videoda 15 dakika oldu. Ona göre son birkaç bir şey daha göster. Bitirelim videoyu da.
Tamam.
Çok uzun olmasın değil mi?
Evet.
Değil mi kadim dostum?
Arkadaşlar part 2'de şey oynayacağım. Parkur oyunu oynayacağım.
Evet, Part 2'de de beraber olacağız yine arkadaşlar. Ben de olabilir miyim?
Hı.
Part 2'de yine beraber olacağız arkadaşlar. Parkur oyunu oynayacağız. Başka ne oyun var?
Parkur oyunu oynayacağız ondan.
Adopt Me'yi oynayacağız. Adopt Me'de devamlı değiş tokuş. Sadece trade var. Ama önemli değil arkadaşlar. Sizin için Adopt Me'yi de en iyi şekilde oynayacağız.
Ben sana bir tane Golden Egg vereceğim. Çok değerli değil. 4 tane var.
Evet.
Abi. Tamam. Golden Egg altın yumurta yani. Altın yumurta.
Binmiştin. Niye çıktın?
Değil mi?
Bin. Bir savaş, bir top at, fırlat bakalım.
Fırlatılmıyor ki. Adam yok.
Ha, o yüzden.
Evet.
Tamam, var mı daha söyleyeceğim bir şey buddy?
Şuradan bir tane gemi çıkartacağım.
Son bir gemini çıkart. Gemini göster, tanıt, sonra da videoyu bitirelim artık. Kapatalım yani. Aa! USA won. Arkadaşlar win biliyorsunuz şimdiki zamanda, yani şimdiki zamanda değil mi? Birinci halinde kazanmak demek. USA won dediği zaman Amerika kazandı demek oluyor değil mi? Win ve won. Won geçmiş zaman, yani ikinci hali. O yüzden USA biliyorsun ki United States of America. Nedir? United States of America. Amerika?
Hı.
Amerika demek. Evet arkadaşlar. Şimdi rekordu kapat istersen.
Tamam.
Şimdi siz de takdir edersiniz ki tamam.
Ben bir iki diyeceğim de var.
Siz de takdir edersiniz ki çok uzun süre oldu. Ve biz bugün Roblox'u çok güzel şekilde oynadığımızı düşünüyorum. İyi analizler yaptık. İyi oyunlar size gösterdik. Siz de bizim maceramıza katılıp ikinci ne denir? İkinci bölümün gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlara ne yazsınlar?
Ne yazsınlar?
Roblox istiyoruz yazın. Roblox istiyoruz yazın. Ve bize abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Senin birkaç bir şey vardı söyleyeceğin, istersen söyle.
Neydi? Arkadaşlar öbür oynayacağımız oyun Tower of Mystery. Mystery.
Tower of Mystery.
Evet, şu oyunu.
Şey mi? Mystery şey demek. Gizem demek. Yani Tower of Mystery dersen gizem kulesi gibi bir şey.
Gizem parkur.
Tamam, göstermeye gerek yok. Söyle sen sadece. İsim söyle, anlarlar.
Şimdi arkadaşlar oyun eğlenceli. Ben bayağı bir geliştim. Bayağı bir yukarıya çıktım.
Çok güzel.
Şu oyun bak 15 kere Tamam.
Tam gösteremeyiz kanka şimdi şeyde ya.
Arkadaşlar mesela Ninja Legends oynayabiliriz.
Evet, biraz şöyle gelelim.
Tower of Hell oynayabiliriz.
Tower of Feel olabilir. Olabilir.
O da parkur ama bayağı zor.
Olabilir. Var mı başka söyleyeceğim bir şey?
Yok.
Tamam. Bizler Murat ve ben sizlere çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bizi izlemeye devam edin. Artık kanal yeniden canlanıyor. Bunu da bilin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Ciao ciao. Şarkı söyleyelim mi son?
Bye bye.
Tamam. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar.